Oo. Allah aşkına susar mısın K N K? Arkadaşlar çok üzgünüm. Ee, yanında K N K var, yani kankam.
Hmm.
Ee, bugün onunla birlikte video çekeceğim, bize geldi. Maalesef. Şaka şaka la.
Maalesef.
Şaka be şaka. <laughs> Tamam. Sen gülme ya. Tamam.
<laughs>
Ee, ar- arkadaşlar açıklama yapmıyorum genelde ama arkadaşlar size şunu netleştireyim. Ben artık arkadaşlarım geldiğinde ya da bir misafirle video çekersem açıklamayı yapıyorum. Yok, açıklamalar kısmında zannetmeyin. Direkt böyle açıklama yapıyorum. Hadi iyi seyirler. Kızım hadi gelsin artık.
Geldim anne ya. Ama ben yatmak istemiyorum.
Kızım gecenin on ikisi oldu. beş dakika beş dakika diye diye.
Tamam o zaman ben ilk önce daha bakmak istiyorum.
Şş, peki.
Aa, anne, anne, dişim çıktı hemen.
Kızım dişin çıktı.
Aa.
Hemen ağzını çalkalayalım gelelim.
Tamam.
Kızım çıkın tamam. Hmm. Merhabalar, benim ismim Dişti. Ih, neyse. Kızım gel hadi artık.
Geliyorum anne. İlk önce dergilere bakacağım.
Dişin nerede? Heh.
Dişim nerede? Heh.
<laughs> Ha, neyse. Üzgünüm arkadaşlar bundan dolayı. Neyse. Şşt, elleme. Kızım ne yapıyorsun?
İyi, yatağa geçiyorum anneciğim. Çık çık çık.
Tamam direkt uyuyacaksın.
Hayır.
Aa, ne yaptın sen demin?
İş. İşte. İş. Ya.
Neyse kızım, e, şunu istersen sana diş perisinden bahsetmiş miydik?
Hmm.
Ben sana dişini vereyim, yastığının altına koy.
Tamam.
Kızım dişini al hadi bakalım.
Sen getir anne.
Şimdi uyku vakti. Ha bu arada sen diş...
Tamam.
Doğru ya, sen diş perisinden bahsettim değil mi? Al bakayım. Al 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 al.
Ya sen ver. Ben alamıyorum.
Tamam. Allah gittim. Dur.
Hadi bu yere koy.
Tamam getir. Ee, kızım ne yapıyorsun?
Bekle anne. Bu benim yeni.
Koca koca baba. Evet.
Bu benim yat yeni yatak stilim.
Allah'ım ya Rabbim. Uzan şöyle. Yeni yatak stiliymişmişmiş. Yat bakayım.
Anne şuna bakacağım ama.
Bakamazsın.
Bakacağım. İh.
Uyku vakti saat on iki. Ama bir buçuk oluyor. Senin yarın okulun... Yok okullar tatlı. Yine de uyku vaktin. Uyku düzeninin bozulmasını hiç istemiyor. Hadi gidelim. <laughs> Ben bakacağım dergilere. Hadi iyi geceler kızım.
İyi geceler.
Demeyi unutmadan yarın sabah altı buçukta falan mı uyanacağız bilmiyorum ama baban işe gö- işe gidecekmiş. Sen de götürür belki.
Yuhu.
Neyse ben şimdi ışığı söndürüyorum. Uyu uyumazsan seni döverim. <gasps> Antenlerimi hemen... Ay bir umarım burada görmez.
Aa, bir şey mi duydum acaba?
Eh.
Aa!
Sussana be. Ay cır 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 başımı şişirdin. Yetti ama. Anneme söyledim antenlerimi senin yanına taktırmayalım diye ama bu çocuk da aa ya başını şişirdi. Yetti ama artık. Yeter.
Kelebek.
Işığı yaksana. Şurada göz göz gülmüyor. Neyse ben
Vallahi annem kapattı.
yaktım. Şimdi hediyeni veriyorum, gidiyorum buradan. Hii, annem sakın bir minişe görünme demişti.
Hı.
Eyvah! Eyvah! Ama bu da ne? Anam! Peritoza!
Hı?
Ee, hediyeni vermiyor.
Hediyemi vermeden gitmem. Tamam, hiç kimseye söylemem.
Ah, kızım ne oldu yine?
Anne. Ne demiştim? Sakın söyleme. Ha, bir şey yok anneciğim. Ben bir an korktum da.
Korktum. Korktum diyor. Şuna bak tövbe. Kızım sen daha altı buçuk yaşındasın ve korktum diyorsun. Allah'ım yarabbim.
Benim ablam on yaşında değil.
Hadi iyi geceler.
Efendim. Diş perisi, diş perisi annem gitti.
Kızım yatağa gir.
Tamam anne ya, süt.
Sabah olunca.
Ya diş perisi hala benim hediyemi getirmedi. Ve dişimi de almadı. Dur ben dişimi bir kontrol edeyim. <gasps> Olamaz. Bana bir hediye gelmiş.
Kızım.
Anne bak, bana bir hediye gelmiş.
İçinden ne çıkacak bir bak.
Bilmiyorum. Hemen bir bakacağım. Anne.
Anam kızım ne kadar tatlı bir oyuncak çıktı değil mi?
Evet. Ben dergiden bakıyordum. Bunu çok istiyordum. Sen de bana almıyordun.
Efendim.
Sen de bana almıyordun.
Neyse boş ver.
Ha, bir şey yok. Çok seviyordum bunu. Ay, diş perisini acaba anneme söylesem?
<laughs>
Diş perisi anne bak işte burada.
Kızım ben diş perisi göremiyorum.
Burada.
Kalbinde iyilik kaldığı için sadece ben sana görünüyorum. Diş perileri böyle hisleri olan çocuklar içindir. Ee, ve yetişkinler bizi görer görmez vaka, e, valiye şikayet ediyor. Kızım sen sanırım hayali arkadaşınla falan konuşuyorsun.
İyi, merhaba. İsmin ne?
Ee, görüşürüz.
Görüşürüz ya, yerine gelir misin?
Ee, kızım kimle konuşuyorsun?
Ha, bir şey değil anne, bir şey değil. Ne yapıyorsun?
Ee,
Evet evet öyle. Maalesef öyle.
aynen aynen. Ee, o zaman biz seninle kanka olduk bile desene.
Öyle. Evet. Daha önce miniş olarak kankam var mıydı? Evet, var mı? Var.
Ee, kızım kimle konuşuyorsun?
Bir şey değil anneciğim.
Ouch, ouch.
Aa, iyi misin? İyi. Çık anne, çık. Anne, o benim arkadaşım. İyi misin?
Oğlum yani kızım sanırım delirdin sen. Görüşürüz, yarın görüşürüz. Annemin kime kanka dedin? Alo, alo, alo.
<laughs> Bir şey yok. Anneciğim bir şey yok.
Neyse şunu da oyuncak sepetine atalım gitsin.
Hediye paketi.
Ve son. Kanka gitsene sen de.
Bye bye.
Tövbe. Arkadaşlar kapanışı birlikte yapacağız. Ya biraz geriye gel, görünmüyor. Şimdi üç, iki, bir.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Neyse kan e, neyse. K N K sen gidebilirsin. K N
Ya ben gitmek istemiyorum. Ben anlatmak istiyorum.
Deli mi bu ya? Ee, peki ben gittim. Bu arada arkadaşlar sonuydu. Sakın ama sakın.
Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Arkadaşlar demin için gerçekten çok üzgünüm. Çünkü lamba efekti verdiğimiz ışık düştü. Ya yapmasana şuna.
<laughs>
Sana gö- size göstereyim hemen. İyi. Arkadaşlar işte bu düştü. E, lamba efekti vermek için e, şuna basıyoruz. Neyse videoyu daha çok uzatmadan şuraya bir son yazısı alalım.
Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Allah'ım yarabbim bu tam bir YouTuber ama arkadaşlar kanalı olunca vlog çekecek sanırım. E, neyse. Görüşürüz. Ama kanalı on yaşında falan olacak. Herhalde siz o zaman kadar bayağı büyürsünüz.
Bay bay.
Ya da küçüksünüz demiyorum da.
Bay bay.
Neyse boş verin.
Bay bay.
Jöle gibi sallanıyor siz.
Aynı ya git.
Kapattık.